Okan Bey, öncelikle merhabalar. Ee, siz e, Kavlan Kamping'in işletmecisiniz.
Merhaba. Evet.
Bu e, geçtiğimiz günlerde e, sizin bu kampingle alakalı bir sosyal medyaya yansıyan bir durumlar oldu. iki yüz lira otopark parası alındığına dair, e, gölgede masa beş yüz lira gibisine bir e, paylaşımlar yapıldı. E, bunlar da biraz da e, Akçakoca'da yankı da uyandırdı. Gerçekten bunlar doğru mu? E, bunlara ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyelim. E, ben ilkten ücretlendirmeyi anlatayım size. Bizim e, üç çeşit ücret alma hakkımız var burada ruhsat üzerinden. Evrak devlet tarafından alabileceğimiz bize verilen imkan. Birincisi otopark. Otopark alıyoruz. E, araç başı elli T L alıyoruz. Karşılığında aracını park ediyor. İçerisindeki dört beş kişi duş, tuvalet, kabin sınırsız bir şekilde kullanıyor. Akşam on buçuğa kadar denizine giriyor. Denizden girişinden herhangi bir ücret alınmıyor. Şezlong kullanmadığı sürece, şezlong kullanırsa ikinci bir ücretini talep ediyoruz. E, ikinci bir ücretimiz de bizim e, günübirlikçi misafirlerimiz var, mangalcılarımız. Buradaki abilerimiz gibi şu an mevcut olan. O abilerimizden de yüz elli T L talep ediyoruz. Karşılığında otopark yapıyorlar. Masa veriyoruz. Masanın kenarında mangalını, semaverini yakıyorlar. Duş, tuvalet, otopark, e, kabin bunların hepsini gene ücretsiz kullanıyorlar on buçuğa kadar. E, üçüncü ücretimiz de çadır. Çadırlara da ekstradan iki yüz elli T L alıyoruz yirmi dört saatliğine. Kendilerine çadır alanı veriyoruz, buzdolabı veriyoruz, mutfak veriyoruz, elektrik veriyoruz, duş, tuvalet, otopark bunları da kullanıyor. Sahilde de kullanıyor. Bundan da iki yüz elli T L para alıyoruz. Ee, bizi şikayet etmişler sosyal medya üzerinden. Biz bayramın dokuz gün boyunca burada yaklaşık on iki on üç bin misafir ağırladık. on üç bin misafirin içerisinde bir kişiyi memnun edememişiz. Bundan üzüldük. Bizim e, Google üzerinde sayfamız var. Kavlan Kamping yazdığınız zaman kendi sitemiz çıkıyor. Altında onlarca yorum var. Hatta bu bayrama ait. Hiç kimse kötü bir şey söylemiyor. Herkes bizi överek söylüyor. O kadar güzel şeyler yazıyor ki işimi daha çok severek yapıyorum. Bizim ücretlerimiz öyle yüksek bir şey değil. elli milyon otopark, sadece otoparkı kullanırsanız, masa kiralayıp mangal yaparsanız yüz elli milyon, yirmi dört saat konaklamak isterseniz iki yüz elli milyon alıyoruz. Ee, bunların hepsi tabii ki ruhsatımızda yazıyor. Hepsi tek tek yazıyor. İşte kafeteryamız var. Kafeteryamız da ruhsatımızda yazıyor. Biz burada e, hiçbir hakkımız olmayan parayı almıyoruz. Hizmet veriyoruz. Hizmetimizin karşılığında cüzi bir rakamla fiyat alıyoruz. Biz Akçakoca Belediyesi'nin sınırları içerisinde değiliz. Akçakoca'ya beş kilometre uzaklıkta bir mesafedeyiz. Ama belediyemiz dokuz gün boyunca, Akçakoca Belediye Başkanımız dokuz gün boyunca hiç telefonunu kapatmadı. Ben gece saat dörtte arayıp suyum bittiğinde bile başkanımı aradığımda benim başkanım suyunu gönderdi. Kendisi telefon ederek çöpün ne durumda, çöpünü aldırayım mı, sahilin ne durumunda, sahilini temizleyeyim mi diyerek bize destek verdiği için kendisine de teşekkür ediyorum.
Pekala Okan Bey, e, şu an burası e, Milli Emlak sınırlarında mı yoksa belediyenin sınırlarında mı?
E, Kumsal Belediye'nin bulunduğumuz iki parsel arazi beş bin altı yüz metrekare Tahilli Köyü'ne kayıtlı toprak.
Tamam.
Tahilli Köyü'nden ben arazimi kiraladım. Burası yaklaşık babadan oğula geçme yirmi bir yıllık işletme. Daha önce babam işletti, on dört yıldır da ben işletiyorum.
Pekala, e, bildiğim kadarıyla bu olayları olduğu zaman e, siz galiba bu e, sosyal medyada bu paylaşım yapan arkadaşla burada konuştunuz.
Evet.
Kendisiyle e, nasıl bir diyaloğunuz geçti? Yani bu paylaşmış olduğu işte gölgede beş yüz lira yok iki yüz lira otopark parası. Yani bunlar gerçekten bir e, fahiş ücretler. İnsanın inanası bile gelmiyor yani.
Evet. Evet, şu şekilde abicim. E, burada biz çok yoğun çalışıyorduk. Benim haberim yoktu. Beni Akçakoca'dan aradıklarında böyle bir durum olduğunu söylediklerinde paylaşım yapan kişinin resmini buldum. Resmini bularak kendisinin yanına gittim ve e, burada benim çalışan personelim o an onun yanında sohbet ediyordu. Hiçbir problem yoktu. Hatta e, eşi Trabzonlu muydu, kendisi Çerkez mi neydi, yanında çalışan personelim de Trabzonlu, işte kendi memleketlerinden konuşuyorlardı. Dedim abi böyle böyle bir haber yapılmış. Ya ben yaptım ama pişmanım, kaldıracağım bunu. Burada da telefon çok çekmiyor. Söz işte e, yarım saat sonra markete ineceğim, orada kaldıracağım dedi. Ben de abi bir hatamız mı oldu, bir yanlışımız mı oldu diye sorduğumda ya yaptım işte bir kere kaldıracağım dedi.
Pekala Okan Bey, ben şöyle bir şey sorayım. E, son zamanlarda biliyorsunuz e, Akçur'da bayramda e, Akçur'da çok aşırı derece bir yoğunluk yaşadı ama e, bazı Düzce'de haber siteleri aksine e, Akçakoca'yı kötülemek amaçlı sürekli bir haberler yapıyor.
Evet.
Sizce bu vatandaş bunu e, neden yapmış olabilir böyle bir paylaşımı?
Abi şöyle söyleyeyim ben sana. Ben Akçakoca merkezine dört kilometre uzaklıkta kırsalda bir kamp alanıyım. Ben dokuz gün boyunca on iki bin tane misafir ağırladım. Akçakoca merkezine inemedim ama misafirlerim Akçakoca'ya gittiğinde üç saatten önce gelemiyordu. Çok aşırı derecede bir yoğunluk vardı. Akçakoca'ya karşı çok büyük bir talep vardı. Akçakoca'da ben diyorum ki mahalledeki kahve dahi bu yoğunluktan para kazandı. Bunu çekememiş olabilirler.
Evet. Oldu. Çok teşekkür ediyoruz röportajınız için.
Rica ediyorum.
Gerçekten de e, güzel bir kamping alanı. Şöyle de etrafını da gösterelim. Yani gerçekten böyle bir yerde e, vatandaş e, geldiği vakit sadece e, yüz elli lira, e, pardon e, yüz lira, yani çadır kurmakla alakalı olsun, e, günübirlik tesisten yararlanmak amaçlı olsun. Gerçekten e, anlatıldığı gibi para e, para bile değil.